Sonra biriniz yüksek level olursunuz, giremeyiz bir şey falan.
Kanka ben başladım ya.
Hayır.
Oynuyoruz biz şu an.
Deomuz.
Sen de bırak her şeyi, sadece beni sev. Dizlerimde dizlerim, boynumda ellerim, boğulur gibi yeniden her gece her gece. Doğalım mı sevgilim, doğalım mı sevgilim, doğalım mı?
Güzel adam ya. Çağrı bu yarrağı yiyor, onu söyleyeyim size.
Elvin LoL'den başka oyun oynarsa başımıza taş yağacaktır, haberiniz olsun. Abi bunu kaç kere anlatıyorum size, kimse anlamıyor bak. Bak çok basit anlatacağım abi. Sen Cristiano Ronaldo'ya gidip abi hep futbol oynuyorsun, biraz da basketbol oyna diyor musun? Michael Phelps'e gidip abi hep yüzüyorsun, biraz da koş diyor musun ya?
Evet ya.
Michael Jordan'a gidip abi hep basket oynuyorsun, git biraz da golf oyna diyor musun?
Michael Jordan bu arada basketboldan sonra beyzbola başladı profesyonel oyuncu olarak. Örneği beğenemedi Elvint'ciğim.
Demiyorsun.
İnsanın yapamayacağı şeyler yoktur. Sınır kafanın içindedir. Sınırını sen koyarsan zaten ötesini yapamazsın. Ben de senin LoL'den başka çok iyi şeyler oynayacağını düşünüyorum. Kusuruma bakma.
Mantık çok mantıklı da hani aynı zamanda mantıksız.
Benden demesi. Ben çok daha büyük bir gelecek görüyorum şahsen.
Öyle bir özelliği var ki ilk başta inanmakta zorlanabilirsiniz.
Bak.
Ana dili gibi İngilizce konuşuyor. Hem de bunu evde kendi kendine sosyal medyadan izlediği İngilizce klipler ve videolarla öğrenmiş.
I'm so a man. Best in the world. My real ranking immortal. Oh, thanks, so cute. Kafamda orada bir konuşuyorum var ya, göreceğiniz sular seller gibi amına koyayım.
Nice try
bro. Sorry, I'm sorry. I'm sorry bro.
Hi Kaan, seni seviyorum.
İşte bunu bana demediği için ben Florida'ya gidiyorum.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlar susacağım.
Favori aktivitem kafama creeper düşmesi.
Selamun aleyküm.
Şaka. Artık ben sinirlenmiyorum da, anlıyor musun yani, ben kucakladım bunu.
Gel de baba bir oyna.
Oğlum sen rahatsız mısın lan sen? Sen deli misin Jirox amına koyayım?
Aynen öyle, aynen öyle deli.
Bu oyuna da bana vermedin ya, sana yazıklar olsun lan.
Zamanlarımda Formula 1 oğlum motor olabiliyorum bu arada.
Aa, evlenmek.
Çeyiz.
Evlenmek.
Batuhan dans.
Çeyiz. Dans olabilir. Çeyiz var bak.
Kardan adam, kardan adam da olabilir. Hani yapıyorduk yani, el ele tutuşuyorduk ya kardan adamları.
doğru.
Bilmiyorum, siz düşün, sizin hakkınız.
Takı kuyruğu olur mu Gugu? Takı kuyruğu.
Festival havasına geçer düğünler.
Festival havasına geçer.
Yemek
Araba, düğün arabası, düğün arabası.
Süslenir, düğün arabası süslenir.
Düğün yemeği kavurma.
Aa, gemide Karadenizli ya, gemide kaptan kıyar nikahda.
Havuz, havuz başında yapılır, havuz başında.
Evet. Havuz başında yapılır. Doğru devirde yapılır düğün. Yani hangi doğru zaman doğru insan.
Yeni nikah olur, o da camide olur.
Sen dinin iki olur da camide olur. O ne demek oğlum?
Çok korktum. Çok korktum.
Çağdaş abiye güzel bir söz söyleyeyim mi? Tamam söyleyeyim. Çağdaş abi fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin abi? İşte böyle. Tamam, bunu Çağdaş abine gönder.
Bu. Kaku.
Ya.
Stay right there.
Lan gelemezsin, gelemezsin, gelemezsin. Şikayet ederim, oyun şeylerini şikayet ederim. Gelemezsin. Gelemez öyle bir şey yok. Gelemezsin.
Rahat bırak beni. Hadi defol.
Çıkmam. Spam bekliyor ya. Böyle bir şey olamaz ya. Spam bekliyor.
Elim hazırda bekliyor.
Spam bekliyor.
Helal olsun usta.
Ayşecik dansı abi bu yani, ne bu böyle? 1 kilo kız eti istiyorum. Hey hayat ne güzel. Bütün dünya buna inansa. 1 kilo amca merhaba. İnansa. Hayat bayram olsa. Teşekkürler kuzu eti için amca. 2 kilo karpuz istiyorum. Ya böyle bir şey yok ki ya. Kim kasabın önünde alay çekiyor abi, çıldıracağım ya.
Senin oradaydı.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Oğlum hoş o ne lan? O ne?
Bir de korona falan vardı dedik, yurt dışına gidip ne yapacağız?
Boks torbası yerinden fırladı.
Bence okey.
Ya abi o arkadaki kuyruk
vardı dedik, yurt dışına gidip ne yapacağız?
Anasını sikti amına koyayım.
Boks torbası yerinden fırladı direkt.
Bence okey.
Ya abi o arkadaki kuyruk çok kötü duruyor önden ya.
Kuyruk yok ki.
Önden var dedik.
Aa! O kuyruk.
Ya daha kötü oldu, daha kötü oldu ya.
Ayrılsak
Ölürüz biz. Bir bedende
Ben bek okudum.
Ölürüz biz ayrılsak.
Abi atayım onun videosunu sana.
Dokundun her
yerim acıyor şimdi.
Bilemem. Su iç, su iç.
Orucum, orucum içemem.
Lan çekirdek çitledi ya.
<laughs> Orucum diye çekirdek. Oğlum bu şizo manyak, ruh hastası herhalde ha bu şizo. Kendiyle konuşuyor ya bazen.
Gerçekten ruh hastası bu arada. Gerçekten direkt ruh hastası yani.
<laughs> Çekirdek yiyip su içemiyor amına koyayım. <laughs> Lan acaba Juro çitleyip geri koyunca hani anladın mı?
Sen devam ettir, sen devam ettir.
Çekirdek kabuğu kaçtı.
Çekirdeği çitliyorum, geri koyuyorum ağzımdan yere. Akşam ağzımda.
O yapıyormuş zaten.
Çok güzel oldu ya.
Kanka silah nerede?
Ne oluyor?
Oğlum altıma sıçtım ya.
3 gündür diyorum ki evde kapandık. Ben de oyun oynayayım. Şu PlayStation'dan aç da bir şeyler diyorum. Bana diyor ki zaten 24 saat oyun oynuyorum. Bir de seninle mi oynayacağım tarzı yorumlar yapıyor.
<laughs> Yemin ederim böyle bir cümle kurduysa başıma şu an taş yağsın. Niye insanları manipüle ediyorsun? Ben yani zaten yeteri kadar yayında harbiden oyun oynuyorum. Yani oyun oynayasım gelmiyor.
Bak. Bak.
O off stream.
Ben şu an chat aynı yorumu söylemedim mi?
Ama senin yaptığın cümle
Yenge de lan oğlum, yenge de demiş Ferit'in ilgi alanı oyun, bari zaman geçirelim ekstra. Bir beraber oynayalım falan. Vay be. Vay be.
ile benim kurduğum cümle aynı değil. Yani bunların tonlamalar giriyor işin içine.
Mehtap Erik Dalı. <laughs> Vay be. Sen mi? Ne? Bana getirmeyin baba konuyu. Burada alakası, öyle bir alaka var mıydı bu klipte? Herhangi benlik bir şey var mıydı? Siz ne olsun istiyorsunuz ya? Yoğunum diyorum oğlum ben. <laughs> Yoğunum ya. Bizim çocuk, ben genel talent falan uğraştım. Şimdi akademi bir yandan falan. Bir yoğunluk söz konusu benim için. Yoksa yani biliyorsunuz ben de zaman ayırırım ama.
Kablo aldım. Mesela. <laughs> Olmuyor mu?
Daha da fazla uzatmanın bir anlamı yok. Hayatında başarılar diliyorum ben sana.
Hadi çık git diyor.
Başarılı olacağım kesin ama sen bu başarısızlıkla daha çok kaybedersin.
<laughs> İstifa da bir hizmettir.
Hoşça kal.
Görüşmek üzere. Onu zaman gösterecek.
Kemal'cim hayırdır? Neden bu kadar sinirlendin?
Kemal abi senin sayende mat sınavından 30 aldım. Babama söyledim yarın eve baskın yapıp. Ya Halil, nasıl senin sayende 30 aldım? Ben sana ne dedim? Git dersine çalışma bilmem ne mi dedim? Ben sana dedim ki matematik bilmem ne sınava girme dedim ya. Girmesen 30 almazdın. Çalışmayın sınava girme dedim yani. Sen çalışmamışsın bir de üstüne sınava girmişsin. Sıçıp sıvamışsın oğlum.
Bir tane de çok ciddi kanka.
Doğru.
Böyle karşındaki öldürmüşçesine ciddi yani böyle.
Benim verdiğim aklı yanlış orada şey yapmış yani. Mal gibi çalışmazsan gidersin seneye bir daha okursun aynısını.
Abi PUBG Mobile kapak thumbnail'larındaki gibi.
Dehşet sal, dehşet saç etrafa. Kanka sana göt ver demedik ya, dehşet salacaksın amına koyayım.
Videoları niye etiketliyorsun mesela? Dudağı X harfine koy. Orospu çocuğu sen. Adı da damağım.
Bunu ben kime yaptım biliyorsunuz mu? Şok olacaksınız. Bunu kime yaptım biliyorsunuz mu? Ferit'e yaptım. <laughs> Aynı tepki verdi. Orospu çocuğu dedi. <laughs> Ferit aynen mıtıcın oğlum işte. <laughs>
Damağımda kaldı. <laughs> Çok güzel videolarmış. Var mı böyle X video?
Ne yapıyorsun lan?
Abo!
Kumandan ne yaptın kumandan?
Cin kaç.
Oha!
Turuncu Ekin 22 aydır. Yenge selamlar, 3 arkadaşım olmadığı için katılmadım. Çekilişe kusura bakmasın. Aga be.
Beni Ferit'i Kemal'e etiketle. Biz senin arkadaşınız.
Yo. It Takes Two'yu devam etmeyi düşünüyoruz, evet. Devam edeceğiz.
Yo.
Sami ile oynarız.
Olur.
Gerçekten oynar mısın benimle?
Oynarım lan Sami. Ayıp ediyorsun lan.
Teşekkür ederim abi.
Babam dedi ne evi var ne de bir arabası, çalışmıyor şu an zaten.
Şu çocuğun bir tikini verin. Bu da yarrağı yedi bak, kafayı yedi ya. Vallahi diyorum, yetkililere sesleniyorum. Bu çocuğun tikini verelim ya. Hali düştüğü hale bakın adamın ya. Bir yapsın vallahi sözle lan. Efe de söz daha gitmeyeceğim de ya. Buradayım da sözle ya. Bak düştüğü hali görüyor musunuz? Sahip çıkalım Efe'ye. <laughs> Arkadaşımız oluyor, bizim arkadaşımız oluyor.
Efeciğim.
Efeciğim.
Sokaklarda yatıyor.
Zaten yoktur fazla parası ama sevmişlerdir madem, verin artık şu kızı, seveni ayırmanın çoktur günahı. Kız isteme bestesi aga be.
Bayram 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 bayram. Buyurun buyurun buyurun.